Bakın her anlamıyla gerçekten çok önemli bir alan bu Trajan Tapınağı'nın olduğu yer. Burası da şimdi şu özellikle şu kısımlara baktığınızda buralarda hep Trajanum diye geçiyor. Ve burada da muhtemelen Trajan'ın bir heykeli gibi diyeyim. Şurada. Görüyor musunuz? Bakın üstüne detaylıca inceleyin. Kahraman bir figür var karşımızda. Mitolojik bir önemli isim var. Bir insan var. Üstündeki şeylere bakın. Arka tarafında pelerine, ön tarafta kuşakları. Üstünde bakın dekoratif imgeler. Mesela bakın hayvan figürleri görüyorsunuz. İşte bir boğa görüyorsunuz. İşte köpek görüyorsunuz. Mesela bir griffin gibi bir şey görüyorsunuz. Bir ay görüyorsunuz şurada. Burada mesela bir fil var. Gerçekten çok ilginç bir yapıya haiz bir alan bu Trajan Tapınağı. Burası dediğim gibi aynı zamanda da önemli bir ibadet alanı. Burada insanlar tazim görevlerini üstleniyorlar. Özellikle Hadrian döneminde de buralarda yeniden bir söküm ve dikim işlemi gerçekleşiyor.